Gülperi? Ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Böyle kalbim sıkıştı.
Ha geç otur şöyle istersen.
Yok yok, geçti. Hep bu anı hayal etmiştim. Çocuklarımla birlikte doğum günü kutlamayı. Onlar dilek dilerken onların gözünün içine bakmayı. Herhalde bu mutluluğa kalbim dayanmadı o yüzden.
Çok güzel bir şey başardın. Bak kendine yeni bir hayat kurdun çocuklarınla beraber. Tadını çıkar. Hadi, hadi Can gelecek.
Burası iyi mi?
Tamam. Sar şöyle bir kere.
En büyük destekçim sensin. Sen olmasan bunların hiçbirini yapamazdım.
Hadi Can gelecek. Ne yapmamız gerekiyor söyle.
Ben masayı getireyim.
Tamam tamam ben getiririm.
Balonları da getirdim.
Tamamdır patron. Bak bakalım olmuş mu? Nasıl?
Çok güzel olmuş. Canımın içi bayılacak.
Güneş batsın daha da güzel gözükecek. Ver bana.
Çay daha çökmemişti, soda getirdim.
O daha da iyi.
Pasta yapamadım, vakit yoktu. Ben bir koşu gideyim alayım.
Ha, dur dur. Şurada yakınlarda bildiğim iyi bir pastacı var. Gideriz şunları halledelim. 2 saniye ver bana. Tamam.
İyi ki erken geldin, yoksa hiçbirini yetiştiremezdim. Kader, ben pasta almaya gidiyorum, hemen geleceğim.
Tamam yenge, tamam.
Ver bir tanesini, yardım edeyim sana.
Heh, ah. Şunu da halledelim. Allah.
Olsun, yedeği var.
Hay Allah. Hadi.
Ne güzel süzülüyor değil mi?
Parti davetiyesi olsun mu bu canın? Hı? Doğum günü unutuldu zannediyordu. Belki bir yerlerde karşısına çıkar, gülümsetir onu.
Evet, unutuldu zannedince böyle dudağını aşağıya doğru sarkıttı, görmen lazım.
Yalnız yakaladınız tabii kankamı. Ha? Oyuna getirdiniz. Yok öyle.
Bir de bugün ne güzel bir gün diye uyandım. Neredeyse sürprizi bozuyordum, zor tuttum kendimi. Sen otur rahatına bak.
Ha, kim taşımış bunları içeri?
Bilmem. Kader, Hasan mı geldi?
Yok. Şeyleri aldım içeri ya. Yağmur geliyor ya. Şimdi canın kursağında kalmasın diye ama. Kızın mı yengem?
Yo, iyi yapmışsın.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Çay koyduydum. Buyurun.
Zahmet etmeseydin.
Yok canım, ne zahmeti. Koşturuyorsunuz kaç saattir. Yoruldunuz. Karşılaştık ama danışamadık. Kader ben. Çocukların halasıyım.
Biliyorum, biliyorum. Tanıyorum seni.
Ne güzel şeyler hazırlamışsın, eline sağlık.
Vallahi yeter ki canım mutlu olsun ya. Ben ona daha neler yapacağım inşallah. Çay koyayım ben sana da. Dur.
Hayrola?
E işte bir Yakupzede daha. Evden kovulmuş, gidecek yeri yok. Birkaç gün burada kalacak. Otursana. Biraz daha mı süslesek?
Vallahi bence güzel oldu ama istiyorsan yapalım. Ne istersen yapalım.
Hayır, o içimdeki sıkıntı gitmiyor da. Sanki bir terslik olacak, kötü bir şey olacakmış gibi.
Benim kankamın hoşuna gider ama annesinin işine sinmiyor. Anladım ben seni. Aklın öbür pastada kaldı. Kıramadın beni, bunu almak zorunda kaldık. Gideyim alayım mı öbürünü?
Yok yok. Yani ben orada kararsız kaldım. Çünkü o pasta Can'ın en sevdiği oyunun pastası. Ama bu da çok güzel oldu. Hem belki de daha iyi oldu. Can'ın yaptığı resimlere benziyor baksana. Umutlu, tertemiz, sevgi dolu, rengarenk.
Annesi gibi.